Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için iyi bir haber getirdim. Çünkü herkesin merakla beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin on dördüncü fragmanı biraz sonra yayınlanacak. İşte sizlere fragmandan ilk kareler. Herkes büyük bir merakla on dördüncü bölümün ilk fragmanını bekliyordu ve artık işte bu akşam on dördüncü bölüm fragmanı yayınlanacak. Bakalım fragmanda neler olacak? İşte sizler için fragmandan ilk kareler. Arkadaşlar şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izleyip eğer beğenirseniz beğen butonuna basarak paylaşmaya davet ediyorum. Biraz sonra ise sizler için fragmanın kendisini kanalımda yayınlayacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.